Cezaevleri bana çok şey öğretti değerli arkadaşlarım. Mahkumların çoğunun yaş ortalaması, yani ortalama mahkum yaşımız otuz otuz beş arasıdır bizim. Genç mahkum çok ve emin olun yüzde doksanı anlık öfkenin kurbanıdır. Yani bir anlık öfkeyle tetiğe basmak, arkadaşa uymak. Ama ben o zaman kendimi çok sorguladım. altı yedi sene derse girdik. Çocuklara ders anlat, ders dinle, şuna çalış, buna çalış, sınav ağzından demekten mesela çocuklara sabırlı olmayı öğretmek için hiçbir şey yapmadığımızı fark ettim. Bir çocuğa sabrı öğretmek, matematiği öğretmekten çok daha önemlidir. Bir çocuğa merhameti öğretmek, o çocuğa tarih ezberletmekten çok daha önemlidir. Zaten doğrusu da nedir biliyor musunuz? Bak eski adıyla talim, terbiye, bugün eğitim, öğretim, aslında doğrusu da bunları iyi harmanlayabilmektir. Yani do, ideali de odur zaten. Talim ve terbiye de oradan geliyor. Hem bilgiyi hem de bilgi ahlakını çocuklara anlatabilmek. Bilginin hayattaki yerini çocuklara anlatabilmek. Dürüstlüğün, erdemin hayattaki yerini çocuklara anlatabilmek. Ben bunu Ankara'da da yaptığım programlarda da söyledim. Biz iyi yaprak testi çözen çocuk yetiştirme mücadelemizden ve bütün enerjimizi onlara harcama hatasından mutlaka vazgeçmek zorundayız. Çünkü iyi çocuk, iyi yaprak testi çözen çocuk cümlesi çok yanlış bir cümledir. Bütün emeğini, bütün enerjisini iyi yaprak testi çözebilen çocuk yetiştirmeye harcamak yaşadığımız dönemin en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Ne olacak? Hepsi yüz alacak mı? Aldı, ne oldu? Temel değerleri vermedikten, veremedikten sonra çocuklara. Onun için okuma meselesi değerli arkadaşlar, hep oraya getirerek toparlayacağım bir yandan. Değerli arkadaşlar, okuyarak kendini geliştirme meselesi hem bizim için hem bizden sonraki nesil için çok önemlidir.